Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan kahve içtik ve sizin için niyetleneceğiz. Demiş falsız kalma, fala inanma. Nedir haliniz çıksın falınız bakalım. Şimdi sizin için yorum yapacağız. Ve bu da bir tesellidir. İnsan nasıl her şeyi televizyon izliyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bu da bir tesellidir. Bakalım şimdi. Falcı Anne YouTube'da beni izleyebilirsin. İki tane numaram oradadır. Özel isteyen kişiler bana ulaşabilir. YouTube'da beni takip edin, beğenin, abone olun. Özellikle abone sizin için. Şimdi bakalım ne var, nedir haliniz çıkıyor falınız. Geneldir. O yani alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Fincanınız çok güzel çıkmış, kocamandır zaten. Gördüğünüz kadar şimdi bakmaya çalışıyoruz. Her çeşit bakıyoruz. Kim istiyorsan aniden de bakmaya çalışıyoruz ve devam edebiliyorsun. Her iki sayfanın numarası sizdedir. Gördüğün kadar bak, buradan gerçekten bir fare yolunuzu kesmiş. Bu fare iyi biri değil, sözünü dinleme. Çünkü fare iyi insan değildir. Yani pis şeylerle uğraşıyor olabilir. Buradan da oturmuş bir bayan sıcadan üstüne, yani namazlıktan sanki dua ediyor, evlatların için dua ediyor. Çok çırpınıyor, bütün evlatlarını bir arada tutuyor. Sanki böyle hepsi birbirine düşman olmuş, her birisi bir yere dağılmış gibi. O da onları birleştirmeye çalışıyor. Sanki artık kim araya giriyor, birbirine laf atarak, birbirinizi kötülerek yani gösteriyor. O da onlara dua ediyor. Allah duasını kabul etsin. Hayırlı kaç tane kapınız açıktır Allah'ın izniyle. Arkadaşlar buradan bak bindalli başındadır ve hazır bir nişan olacağını gösteriyor. Bir erkektir, biraz kilolu bir kişiyle onunla evlilik Allah'ın izniyle yola çıkmış. Yani evliliği sonbahara kadar bu müjdeyi alabilir. Arkadaşlar kalabalık var, bir kalabalık içindesiniz. Siz de iki kişi birlikte bir yola gidecek. Bir küçük dedikodudur görünüyor ve buradan seni çekememezlik var canım. Birbirinize haberdar edeceksin bir şeyden. Yani karşılıklı duran biri var ama bu karşıda duran çok mahcuptur. Hep kadın sizi mutlu etmiş, her şeyi vermiş de sanki siz vermemişsin, farkındasın. Eliniz tutmuyor. Bir de sanki ona gelince diyorsun canımı verebilirim, affedersiniz yanlış söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Bunun için biri tayin bekliyor, tayininiz olacağına gösteriyor. Kışın ortasına kadar bu tayin olacak.
Bir de devletten bekleyen bir haber var. Bu atamaktır ya da böyle terfidir. Bu terfi de sanki 5 ay ya da 5 gün ya da ayın 5'i ya da 25'i vakitlerden olur. Hayatınızda ay doğuyor. Buradan bir çatı görünüyor. Bir evle ilgili bir sorununuz olabilir. Bir de çok böyle bu evle ilgili yapacağım, yapmayacağım. Bir tarladır. Çok kepçe atmışsın, ne yapmışsın, çalışıyorsun sürekli üstünde. Ve gerçek çabalıyorsun, çırpınıyorsun ama sanki o aile senin gibi düşünmüyor. Her şey istiyorlar da onların hasabına gelmesen gerçekten seni tekmelerler. Kusura bakma, özür diliyorum. Önünüzde kaç tane seçenek var, bir taneyi de seçmiyorsun. Kalbi temiz biri sizi düşünüyor. Bir horoz var, bu horoz buradan durmuş da sanki böyle nasihat ediyor ama babadır, dededir, büyük bir kişidir. Hiçbiriniz onu dinlemiyorsun. Dinleseniz gerçekten çok iyi olur. Çünkü sizin iyiliğiniz için konuşuyor. Kötülüğünüz için değil. Bu aile dualar sizi ayaktan durduruyor. Yoksa çoktandır. Yani başına sorun yaşayabilirdi. Ama bunlar ayakta seni tutuyor. Arkadaşlar tez bir haber gelecek size. Beklendi. Hemen hemen gelecek. Bekliyorsun. Gözün yolda, kulağın yolda. Bu haberi bekleyeceksin. Ve sevdiğin kişi sana karşı çok böyle çiçek açmış, yüzü gülüyor. Seni çok seviyor. Seni senden daha fazla seviyor. Ama senden bir soru işaretler var. Yani hep burkuluk var, içinden geçmişler aklından çıkmıyor. Acaba bu da aynısı başıma getirir mi, getirmez mi? Bu ne olacak? Korkuyorsun, bir korku içindesin. Buradan halbuki seni çok seviyor, kalbini muhurlanmış sana biridir. Bir bolluk berekete geçeceksin. Bir çanta para önündedir. Acaba kredi çekeceksin ya da bir şey satıyorsun. Ya nedir? Çünkü büyük bir para önünüzdedir. Ama iki kişi sayıyor. Yani biri sayıyor, biri dinliyor. İkiniz birlikte ortaklaşa birbirinizden paylaşırsın. Kardeş olabilirsin, ortak olabilirsiniz. Ya da alım satımdan onun önünden sayabilirsiniz. Çünkü yerden de bulsan bir para saymanız gerekiyor. Bir de bu aslan burcu bir kişi gözü sizin üstündedir. Yani sizi seviyor aşkla. Sizi çok düşünüyor, çok seviyor da. Bu kişi siz de seviyorsun. Aslan burcudur. Ve yıldızınız düşük biraz. Bir kişinin isminden eğilen K harfi olan. Yıldızı biraz düşmüş, kendini sıkıntıya koymuş, üzülmüş.
Ve buradan saçını süpürge etmişsin çünkü karşıdaki kişiler hiç bilmemiş. Ve kör düğüm gibi bir hayat yaşamışsın. Bu hayata çıkmak istemişsin, ha bir bakmışsın yaşlanmışsın. Yani sanki emeğin boşuna gitmiş ve hep yapmışsın başkası için. Kendin için hiçbir şey yapmamışsın. Bu da seni üzüyor. Acaba niye kendim için bir şey yapmadım? Biri tilki gibi etrafınızda dönüyor ama bu kişi 50 yaş üstü bir erkektir. Biraz yani ne diyeyim size? Bu kişi birisini seviyor ama dürüst değil. Başkası da hayatında var. Sizi de hayatından istiyor. Bir sürü sanki kişilerle yani çıkıyor da bu kişi bir türlü sanki sevgisiz yaşayamıyor, etmiyor. Kim ona sadece konuşsun, flört etsin sanki böyle 15-16 yaşlarından bir kafadadır, bir erkektir. Bu sürekli sürekli bir flörtün içinden olmalı. Birisi konuşuyor ya da şey yapıyor, doymuyor. Bir kişiye daha başlıyor. Çünkü herkesten de halbuki onu sevecek yani değil. Onlar da onu kullanıyorlar gördüğüm kadar. Kadınlar da onu kullanıyor. Çünkü ciddi bir sevgiye şey değil. Öyle bir yani karaktere de sahip değil, özür diliyorum. Bir de öyle hayranlık da değil. Sanki böyle malının peşinden bir size bir şey koparmak istiyor. Bir kadın oturmuş ağlıyor, düşünüyor, düşüncelere dalmış. Acaba ne yapabilirim? Bir şey gecikme olmuş ama buradan saat 10'dan bu haberi alacaksın. Ona 20 geçer ya da 25 geçer bir insan alacak. Bu kişinin isminden Z, M, A harfi olan bu haber kim varsa kadın erkek bu haberi alacaksınız. Bu haber de çok iyi olur. Buradan sanki kalbine böyle bir şey koymuşsun. Başkasını koyamazsın. Sade onu düşünüyorsun. Ondan başka kim olursan olsun istemezsin. Bir şey sanki kaş yapacağını göz çıkarmışsın. Ve bir kapıdır sanki tamir ediyorsun ya da kapınızı değiştiriyorsun. Bu kapı değiştirme hayatınızı da değiştirebilirsiniz. Ya da gerçekten kapınızı değiştiriyorsun. Bu da belli değil. Kapı açmıyor. Bir de küçük bir nasip ayağına gelecek beklenmeden gördüğüm kadar.
Götür kapatacağım. Özür diliyorum, torunlarımdır, torunumdur. Buradan bir başaracaksın her şeyi. Mutlu olacaksın, gül gibi açılacaksın. Ama arkadaşlar sabırla, sabır olmasan inan ki insan hiç bir şey başaramaz. En önce sabra alışmamız gerekiyor. Vallahi haca gitmişiz. Önce 18 gün bayrama kalmıştı. Gittik, çok fazla kaldık yani. Bu 18 gün sürekli bize sabır gösterdi. Ümre yapıyorduk, sabır gösteriyordu. Bizim bir hocamız, Allah rahmet eylesin, çok iyi bir müfti yardımcısıydı. Onun için sabır en önemlidir. Bir anahtar elinize düşecek. Bu anahtarın arkasından da mutlu bir haberiniz var. Sanki bir mahkeme sonuçlanıyor. Bu mahkeme boşanma olur. Yeni ev açabilirsin, yeni bir kişiden olabilirsin, yeni bir hayat başarabilirsin, bir mal kazanabilirsin. Ya da yani çünkü böyle mahkeme bir anahtar, mahkeme ikisi demek ki bir şey başarıyorsun, kazanıyorsun. Birbirinize sarılmışsınız, muhabbet kuşu gibi iki kişi. Buradan da bir telefon haberiniz var. Bu telefon haberi size mutluluk verecek bir haberdir. İş haberi alacaksınız. Bir dilekçe de vermişsiniz. Bu dilekçenin sonucunu bekliyorsunuz. Bu dileğin sonucu gelsin. Senle eşin bir kadındır, evlidir. Çok mutluluk yaşayacaksın, sevinç yaşayacaksın. Bu sevinç sizi böyle berekete götürür. Belki baştan az az maaşınız az olsun ya da yaptığın iş az olsun ya da açtığın iş fazla diyeceksin yeni ama gittikçe çoğalacak. Gittikçe çok bereketli olur, sevinç yaşarsınız. Buradan bir şey saklıyorsun, bir değil de iki şey saklıyorsun. Acaba bu ne olur? Bir bayanın dört tane çocuğu var ama özellikle her dördü de kızdır. Ve bu kimse Allah yar ve yardımcı olsun. Bu dört kızları sanki böyle bir nasipler yok, kısmetler yok. Anne çok üzülüyor, çok bedeller veriyor. Acaba ben ne yapayım, ne edeyim, neden? Daha kaderler gelmemiş, geldiği zaman zaten olur. Çok bahsedilmiş, çok konuşulmuş. Onun için biraz böyle göz nazar, yıldız düşüklüğü olmuş. Onun için böyle bir etraftaki kötü enerjiler de almış. Onun için bahtları biraz takılı kalmış. Ama kader geldiği zaman evlilik olur. Çünkü üç şey gayiptedir. Bir, kiminle evleneceğimizi, ne zaman öleceğimizi, bunlar. Bir de rızkımız ne zaman yani önümüze gelecek. Bunlar her üçü de gayip. Yani belli değil, belirsizlik arkadaşlar. Biri o kadar konuşuyor, tekrar tekrar aynı söylüyor.
Bir erkeğin kafasını sanki şişirtmiş. Bu erkek de çok korkuyor. Sürekli aynı tekrar berdualar, konuşmalar eşine ediyor gözünün önünde. Yani beni aldatıyorsun, beni kırıyorsun, beni üzmüşsün, bununla çıkmışsın, şununla çıkmışsın. Sanki hiç durmuyor ve hiç durmasını da bilmiyor. Bunları ne kadar yaparsan o kadar fazla eşinizi kendinden uzaklaştırırsınız arkadaşlar. Sizin için bayanlar geçerli. Ve hem tasa da yapıyorsun bir taraftan da. Bu erkek de sanki kendine kuzu yapmışsın. Kumanda senin elindedir bu bayanın. Desin iyi iyi, kötü kötü, he he, otur otur, kalk kalk. Bu bayanın isminden H harfi baş harfinden olabilir. Yani bu baş harfi H harfidir. Sürekli bu kimse bunu kocanın az kalmış deli olacağını gösteriyor. Aynı tas, aynı hamam devam ediyor. Bu kişi kimse bana kızmazsın. Biraz bunlardan vazgeç ki ailenden böyle mutluluk geçir, başkasına bırak. Başkasına berdua ediyorsun, başkasına hakaret ediyorsun, başkasına. Bir de diyorsun ben namaz kıldım ama namaz kıldım, namazın üstünden berdua küfür söylüyorsun. Bu namazlar kabul olmaz. Allah biliyor ama bunlar da olmaz. Çünkü hak etmeyen bir kişiye berdua ve küfür söylüyorsun. Bu kişi ne hayatındadır, ne yanınızdadır, ne de yani size yük olmuş. Ama kendi kendine anlatıyor ha anlatıyor. Buradan da bir seyahat edeceksin, çok sevineceksin yakın bir zamanda. Biraz sanki böyle sessiz kalmışsın bir yerden, kabuğuna çekilmiş gibisin. Ama buradan güzel haberler var, güzel müjdeler var. Bir imza atacaksın. Buradan dört pencere önünüzden açılmış. Yani hayırlı haberlerdir arkadaşlar. Bu aydınlıklar olur. Karmaşıktan çıkacaksınız, merak etmeyin. Ve bir yer değişikliği olacak. İşini değiştireceksin ya da tayinin olur. O da mevcuttur. Bir erkeğin sanki tedavi oluyor. Bu tedavi olması ruhsalca, çünkü biraz psikolojisi karışıktır. Bu tedavi olmaya çalışıyor. Arkadaşlar bir mahkemede sanki biri hep bütün cezayı üstüne yüklemiş. Ben yapmışım, ben etmişim. Ama bu yalancı şahitler de demiş, ha o yapmış. Halbuki şimdi çok pişman olmuş. İsminden baş harfinde E harfi olan bir erkektir. Bu yalancı şahitler onu tuzağa koymuş. O da şimdi desin ben değilim de kimse inanmıyor. Ama çok pişman olmuş. Umarım diyecek ben yapmamışım. Çünkü yapmadım. Bir hata boynuna koymuş. Demiş ben yapmışım.
Bir bakalım arkadaşlar tabağınıza. Umarım takip edersin. Her gün taptaze sizin için bakıyorum. Biliyorsun 2025 ve arkadaşlar Temmuz'dayız. Az kalmış biliyorsun, bitecek zaten. Şimdi göz aydınlığım var ve yolunuz var ve iki haberiniz var. İki müjdeli haber var gene. Buradan sıkıntıları neden boşaltmıyorsun? İçine saklamış duygularını içine sanki kendinle savaşıyorsun. Kimse anlatmadığın çok şeyler var. Bir Allah biliyor, bir siz. Anlatsan kabahat, anlatmazsan içini kemiriyor. Ama gerçekten anlatma daha iyi. Çünkü anlatırsan çok insan birisine güveniyor. Ama bu zamandan güvenilecek kimse kalmamış. Güveniyoruz, bir şey söylüyoruz, bir bakıyoruz. O söylediğimiz ha başka yere olmuş, başka yerden yayılmış. Onun için bunları hiç şey yapma. Biri o kadar keskin bir kafası var ki böyle sizi az kalmış kandıracak. Buradan dönüp dolaşıyor. Bir erkek çok dürüst, çok iyi yüreklidir. Sanki derdini sadece bir kişiye anlatıyor. İhtiyacınız var canım. Bu ihtiyacınızı bir kişiye var. Onunki de ikiniz kafa kafa vuracaksınız. Böyle birbirinize dertleşeceksiniz. Arkadaş olur ama sonra bir sevgiliye dönüşebilir. Buradan yavaş yavaş sanki böyle bir gemiye binmişsin. Yurt dışı bir hayaliniz var ama gemi turuyla gidiyorsun. Buradan barış haberi var. Bir kişiyle barışma olacak ve özgürlük de var. Buradan ayın 22-23'ü güzel bir haber alabilirsin. Bir sefer uçağınız çıkmış ayın birinden bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu yolculuk bir düğün, bir dernek olabilir. Hayatınızda bir de küs bir kişiyle birleşiyorsun, konuşuyorsun, barışıyorsunuz. Ve bu barışmada ikinize de iyi gelecek. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Bir yani özel isteyen kişiler numaram oradadır. Bir de rüya tabiri ben ücretsiz onlara tahbir ediyorum. Hayrım olsun, sevap olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.